Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere döküm tavada tavuk kanat yapacağız. Pandemi günlerinde dışarı çıkamıyoruz. Izgaradan mahrum kalacak değiliz tabii ki. Döküm tavamız üzerinde mis gibi çıtır çıtır ızgara tadında bir kanat yapacağız. Ben karışık kanat almayı tercih ettim. Hem kanat arkadaşlar hem bu şekilde kol almayı tercih ettim. Soslamayacağım ben. Soslanan birçok video gördüm ancak döküm tavada yaptığımız zaman soslu bir şekilde köri sosu ya da diğer baharatları kattığımızda bu yanıyor. Tavuk pişmeden önce yanıyor ve çok kötü oluyor arkadaşlar. İnanın çok daha lezzetli, sulu sulu böyle çıtır çıtır tavuk yapacağız. Sadece tuz ve yağ kullanacağız arkadaşlar. Şimdi tavuklarımızı arkadaşlar soslu yağlayacağız. Sadece yağ ve tuz vuracağız. Şöyle istediğiniz kadar tuz atın. Güzelce bunları bu şekilde karıştırıyoruz tuzla birlikte. Biraz daha tuz atabiliriz. Tavuğumuz tuzu seviyor. İstediğiniz şekilde bunu koyabilirsiniz. Arkadaşlar tavuklarımızı yağladık, tuzladık. Şimdi döküm tavamızın altını yaktık. Bakın şu şekilde. Döküm tavamızı çok fazla kızdırmamıza gerek yok. Şurada elimizi tuttuğumuzda şu şekilde sıcaklığı hissettiğimizde etlerimizi koyabiliriz. Çok fazla kızdırmamıza gerek yok çünkü mühürlemeyeceğiz. Yani tavuklar zaten çok küçük olduğu için et mühürlemeyeceğimiz için o yüzden tavamızı çok fazla kızdırmamıza gerek kalmayacak. Tavamız yeterince kızınca böyle 5-6 dakika durması yeterli. Tavuklarımızı yerleştireceğiz. Arkadaşlar tavuğu yerleştirirken bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bakın şu ızgaranın etli tarafını, şu kanadın etli tarafını ilk önce koyacağız arkadaşlar alta ki şurayı. Burasının önce pişmesi lazım, yağlı kısım. Bu şekilde koyacağız, şu şekilde. Sonra diğer tarafını çevireceğiz. Tavamız yeterince ısındı. Şimdi tavuklarımızı diziyoruz. Sesi duyuyorsunuz.
Tavuklarımız bu şekilde 3-4 dakika hiç kıpırdatmayacağız. Oldukları yerde duracak. Ondan sonra çevireceğiz. Yoksa yapışabilir. Tavuklarımız kızarmaya başladı. Bakın şu şekilde. Birazcık daha durması lazım. Çevirmiyoruz. 3-4 dakika durmaları yeterli. Bakın şu şekilde kızarıyorlar. Evet, yaklaşık 3 dakika oldu. Tavuklarımız çok güzel kızarıyor. Bazı videolarda şunu gördüm. Çizik attıklarını gördüm. Arkadaşlar biz çizik atmıyoruz. Çünkü içindeki sular çıkabiliyor o zaman. Tavuğun kanadının içindeki su çıkıyor. Bu şekilde içi sulu kalıyor ve daha çabuk pişiyor ve daha lezzetli oluyor. İçi de pişmiş oluyor. Çizik atmayı tavsiye etmiyoruz. Çok güzel kızardı. Ve adeta ızgara kokusu geliyor şu anda. Yaklaşık bir 4 dakikada bu şekilde bekleyeceğiz. Tavuklar kızarmaya devam ediyor. Şöyle yine bir kat daha çevirebiliriz istersek. Kendi isteğinize göre çok pişkin veya az pişmiş bir şekilde kıvamını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Sulu sulu içeri zaten şu anda. İçi zırtısından belli. Nar gibi kızardı görüyorsunuz. Evet, bir dakika daha kızarsın, sonra servis yapacağız. Tavuklarımız hazır arkadaşlar. Şimdi ocağımızı kapatıyoruz. Bakın şimdi hala cızırdamaya devam ediyor. Tavuklarımız pişmeye devam ediyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunları tabağımıza koyabiliriz.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz tavuğumuz kızarmış. Şimdi bakalım nasıl pişmiş. Şu şekilde gösterelim. Evet bakın. Görüyorsunuz. Rahatlıkla ayrılıyor arkadaşlar. Afiyet olsun.